Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, Emre Köroğlu şu an ilçe binasının önünde hazırlanmış olan kürsüye doğru yaklaşıyor ve biraz sonra da açıklamasını yapacak. Önce, evet, öncesinde ilçe başkanının bir açıklaması olacak. Onu bekliyoruz. Kürsüye bırakır mısın?
Buna mikrofonu bir ayarlayalım, böyle başlayalım.
Değerli basın emekçilerimiz, çok kıymetli Bodrumlular, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, demokrasi şölenimize hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık dört ay önce ilçe başkanlığı seçimlerinde aday adaylığı konuşmamı tam burada yaparken bir şeyin altını çizmiştim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet edecek bütün arkadaşlarım parti emeği, parti liyakatı, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin merdivenlerini aşındırmış arkadaşlardan olacak demiştim. Bugün karşınızda uzun zamanlar birlikte e, hizmet ettiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ilçe yönetiminden belediye meclis üyeliğine, belediye grup, belediye meclis üyeliğinde grup başkan vekilliğine, partinin her kademesinde hizmet etmiş çok değerli bir büyüğüm, çok değerli bir yol arkadaşım, dava arkadaşım Emre Köroğlu var. Dört buçuk yıldır Bodrum için taş taş üzerine koyduğun için ve Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi e, meclis üyeliğiyle dört buçuk yıllık hizmet verdiğin için sana çok teşekkür ediyorum abi buradan. Kısa zaman önce yirmi dört yirmi beş tane Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan aday adayı arkadaşımızla burada bir toplantı gerçekleştirdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programını, ilkelerini, tüzüğünü ve yönetim anlayışını arkadaşlarımızın kendilerine ilettik. Emre abi de onlardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz genel merkezimiz tarafından bir heyet görevlendirildi. Heyet bütün aday adayı arkadaşlarımızla görüştü. Eşit mesafede, eşit bir şekilde hepsini dinledi ve bu doğrultuda kendilerine göre bir rapor hazırladılar. En son ilçe örgütümüz olarak bizden bir görüş istediler. Ben daha önceki aday arkadaşlarım açıklaması sırasında dile getirdiğim gibi bizim ilçe örgütü olarak görüşümüz hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda hem Bodrum Belediye Başkanlığı'nda hem de Bodrum Belediye Meclis Üyeliğinde temayül yoklaması, üye nezdinde temayül yoklaması. Bunu rapor halinde gelen e, Sayın Vekilimiz Seyit Torun'a ilettik. Raporumuz çok hoşuna gitti. Raporumuzu yanına aldı ve genel merkeze götürüp ileteceğini bildirdi. Biliyorsunuz bizim tüzüğümüz, anayasamız Anayasa Mahkememizde parti meclis üyelerimiz, parti meclisi üyeleri tarafından bir karar ortaya konacak. Bu karar çerçevesinde illere ve ilçelere genelgeler gelecek. Bizim temennimiz üye bazında ön seçim, yani temayül yoklaması olmasından yana, ama genel merkezimiz, genel merkezimiz ne sonuçla bize gelirse biz il ve ilçe başkanlıkları olarak ona uymak ve onlarla beraber yol yürümek zorundayız. Belediye başkan adaylığına, aday adaylığına başvuran belediye başkanımız dahil bu tarihten itibaren bizim için aday adayıdır ve her biri birbirinden çok kıymetli, çok değerli ve Bodrum'u yöneteceğinden emin olduğumuz arkadaşlarımızdır. Ve Bodrum İlçe Örgütü Kadın Kolları ve Gençlik Kolları olarak bütün aday aday arkadaşlarımıza eşit mesafedeyiz. Hiçbirini bir diğerinden öncelemiyoruz ya da hiçbirini kayırmıyoruz. Bunu net bir şekilde burada ifade etmek istiyorum. Kamuoyunda şöyle bir algı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının çok olması işi biraz e, nasıl derler ona, işi biraz e, sulandırıyor tarzında söylemler var. Aslında ben bunu hiç kabul etmiyorum. Çünkü Cumhuriyeti kuran, seçme ve seçilme hakkını veren kurucu genel başkanımız Mustafa Kemal Atatürk bize, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne adaylaşma, seçme ve seçilme hakkını sunduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil yirmi beş, elli belediye başkanı adayı bile olabilir. Çünkü diğer partilere baktığınız zaman onlarda bir aday başvurusu ya da aday olabilme yetisi yok. Orada tek adam işaret ediyor. Bugün sen olacaksın, kalk yarın sen olacaksın. Görevde otururken bile biz senden memnun değiliz, şimdi kalk yerine şu gelecek anlayışıyla yönetiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin kurucusu, demokrasinin beşiği ve biz ilçe yöneticileri, il yöneticileri ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak da bu demokrasinin işleticileri olacağız. Değerli dostlar, kısa bir süre sonra aday adaylarımızın hepsini Herodot Kültür Merkezi'nde onar ya da on beşer dakikalık konuşma zaman dilimlerinde kendilerine size ifade etme ve kendilerini size tanıtma imkanı sunacağız. Aynı zamanda Herodot'un kapasitesi dar olduğu için biliyorsunuz dokuz bin beş yüz on bin civarı bir üyemiz var ve o üyenin hepsini oraya sığdırma şansımız çok zor. Bundan dolayı canlı yayın ve üyelerimize atacağımız linklerle bütün aday aday arkadaşlarımızın konuşmasını siz değerli üyelerimize sunacağız. Ve hepsini eşit bir mesafede bu hakkı tanıyacağız. Aynı zamanda aday aday arkadaşlarımızın konuşmalarını alıp kesintiler halinde genel merkeze göndereceğiz. Ve genel merkezinde aday aday arkadaşlarla ilgili yorumlarını daha net bir şekilde sağlamalarını e, temin edeceğiz.
Değerli dostlar, yukarıda toplantı masamızı, toplantı masamızı büyüttük. yirmi dört kişilik hale getirdik. Bunun nedeni önümüzdeki yerel seçimlerde yirmi dört, en az yirmi dört belediye meclis üyesi ve en az yüzde elli oyla iktidara gelme sözü veriyoruz size burada. Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları, gençlik kolları ve ilçe örgütüyle ve siz değerli örgütümle beraber seçim startını bugün vermiştir. Diğer partilerde daha başvuru bile yok. Meclis üyelerine başvurular yok. Belediye başkan adaylıkları Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirlenecek meclis belediye başkan adayları ve meclis üyelerine göre şekillenebilir bir tablo içerisinde. Güvendikleri bir isim, güvendikleri bir aday, güvenebildikleri ve önerebildikleri bir aday yok. Bu bizim ne kadar güçlü bir örgüt olduğumuzu, ne kadar güçlü bir parti olduğumuzu ortaya koyuyor. Ve aday olacak, yani adaylaşma süresinde aday olacak hangi arkadaşım olursa olsun ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün ilçe başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde Bodrum'da ve Muğla'da bütün seçimleri yüzde ellinin üzerinde bir oy oranıyla alacağımın bugün burada size hem teminatını hem de sözünü veriyorum. Bütün adaylara hayırlı olsun diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi seçim startını vermiştir. Hepimiz hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Her şey Bodrum'da güzel, bu kültür doğa ile.
Değerli Bodrumlular, saygıdeğer Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi dostlarım, benim için tarifsiz bir mutluluğun, bir onurun, bir onur tablosunun için içerisinde sizlerle beraber olmaktan, sizlere sesleniyor olmaktan kıvanç duyuyorum. Örgütümüzün adaylık süreci içerisinde parti, ilke ve idealleri ve parti terbiyenizin gereği adaylık açıklama takvimi beklemiştim. Ve o takvim netleşince şu anda sizlerle burada buluştum. Değerli dostlar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kuralsızlığın ve kanun tanımazlığın yeni Türkiye yüzyılı olarak ilan edildiği, sosyal ve ekonomik alanda uçurumun kenarına geldiği bugünlerde ülkemiz adına yeni hayati bir seçim öncesinde saflarımızı sıkılaştırmak, dayanışmayla karanlığa karşı aydınlığın direncini büyütmek, cennet doğamızı, cennet koylarımızı savunmak, kültürel ve tarihsel mirasımızı korumak adına çıktığım bu yolda iyi ki buradasınız, iyi ki varsınız, hoş geldiniz. Hepinize yürekten merhaba.
Sevgili yol arkadaşlarım, öncelikle ilçe başkanımızı, ilçe yönetimimizi, kadın ve gençlik kollarımızı, başkan ve yöneticilerini, bu zorlu yükü taşıyacak olan tüm yönetim kademelerindeki arkadaşlarımı tebrik ediyor ve hem de kendilerine başarılar diliyorum. Uzun zamandır örgüt faaliyetleri ve seçim süreçlerinde hep birlikte birçok çalışmaya imza atmış olduğum bu yapının ne zorluklarla ne özverilerle mücadele ettiğini iyi bilenlerdim. Mesela bana biri gelse ve sorsa Cumhuriyet Halk Partisi'ni, partili olmayı iki kelimeyle anlat dese, emek ve fedakarlık derim. Bu nedenle ilçe başkanımın ve yönetiminin ve sizlerin huzurunda ifade etmek isterim ki, seçimler dahil ne zaman ne şekilde Emre Köroğlu'na ihtiyaç olursa koşa koşa görev ayırt etmeksizin dün olduğu gibi bugün de aynı emek ve fedakarlıkla partinin emrindeyim.
El ele kol kola omuz omuza, el ele kol kola omuz omuza, özgürlüğün türküsünü demeye geldik.
Dostlar, bugün çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim, çok gururluyum. Sevdalısı olduğum Bodrum'un belediye başkan adaylığımı büyük bir coşku ve mutlulukla sizlerle paylaşıyorum. Bodrum'da yaşamanın, Bodrum'da nefes almanın, Bodrum'da uyanmanın, Bodrum'da güne başlamanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyor ve sizler gibi bu eşsiz kasabayı çok seviyorum. İşte bu yüzden her şey Bodrum'la güzel ve Bodrum'da sizlerle güzel.
Her şey Bodrum'la güzel, bu kültür doğa ile içindeki.
Dostlarım, gençlik kollarından günümüze kadar aktif olarak birçok yönetim kademesine görev aldığım Cumhuriyet Halk Partisi, yaşamım boyunca benim için bir yuvadan farksız oldu. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de söylemlerinde Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi birçoğumuz için hiç şüphe yok ki bir baba ocağıdır. Bu baba ocağının çatısı altında ilçe başkanlığı, yerel genel seçim komisyonlarında proje, bilişim sorumlulukları, partimizi temsilen Bodrum Kent Konseyi Yürütme Kurulu erkliği, aktif tüm görev sorumluluklarını bu mutluluk içerisinde çalıştım.
Üniversite yıllarımda kurucu başkan yardımcılığını yaptım ve sonrasında tüm Türkiye'de federasyonlaşan Atatürk Düşünce Kulübü gibi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi bir sürü birçok sivil toplum örgütlerinde sorumluluk aldım. Bodrum Esnaf ve Sanayici İş Adamları Derneği BESİAD, dört dönem yönetim kurulu üyeliği ve akabinde gelen bir dönemde yönetim kurulu başkanlığı yaptım. yirmi beş yıl önce Bodrum'da kurduğum ve bir Bodrum markası olan gastroendüstriyel mutfak ürünleriyle patenti firmamıza ait birçok çevreci ve doğal yenilikçi ürünlerle sadece ülkemize değil Avrupa'nın belli başlı ülkelerine tercih edilen markalar arasına girdik. Bu bir başarı hikayesidir. Halen Bodrum Belediye Meclis Üyesi ve partimizin meclis grubu sözcülüğünü yapmaktayım. Encümen üyeliği ve diğer birçok komisyonların yanı sıra Avrupa Birliği ilişkilerinden sorumlu meclis üyesi olarak devam ettiğim bu görevimle partime ve Bodrum'a hizmet etme gururu yaşıyorum. Saygıdeğer Bodrumlular, yerel yönetimler bir tek adamın zihir sınırlarını aşan kentsel sorunlar karmaşası içinde çözüm üretmek şöyle dursun, ciddi bir tıkanmanın içindedirler. Bu tıkanmayı aşmak için mutlak olarak o kentin insan sermayesine, yani size aklı ve bilimi önceleyen bir birikime ve pratiğe ihtiyaç duyuyor. Sorun değil, çözüm üreten bir belediyecilik için bu birikim ve pratik bize şöyle der. Kişi değil, kadro siyaseti. Tek adam değil, katılımcı bir yönetim. Sözde değil, özde bir kolektif aklı model almak ve hayata geçirmek. Şunu da bir kesin bir dille söylemem gerekirse, yerel yönetimler yasasının yol açtığı tek adam ihtisaslarından belediyeciliği kurtarmak, saygıyla andığımız Terzi Fikri gibi halk için halkla birlikte olmak, özlenen adil ve sosyal bir yerel yönetim modeli için kaçınılmaz bir gerçektir. Sevgili dostlarım, Yaşadığımız bu kentin kültürel ve tarihsel zenginliğini, farklı kültürlere sunduğu huzur ve özgürlük ortamını, günümüzün özgün ve çağdaş değerlerinde buluşturabileceğimiz bir Bodrum hedefini ortaya koyan akademisyen ve fikir insanlarının değerli katkılarıyla hazırlanan, çevreyi koruyan ve değişen iklime uyumlu kent yapılanması, etkin ve kapsayıcı hareketlilik içeren, bütünleşik ve akıllı altyapı sistemleri, iyi yaşam sağlayan canlı ve duyarlı mekanlar, herkes için erişilebilir ve adil kentsel olanaklara sahip, eşit ve toplum merkezinde yeni bir kentsel düzen planını içeren projelerimi yakın tarihle sizlerle paylaşacağım. Bu anlayış biçiminin en başta altı ok ilkesine sahip, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine saygılı, sosyal demokrasinin evrensel ilkelerini benimseyen, sol siyaseti özümsemiş bir yurtsever olarak bu amacı gereken şekilde hizmet edebilme şansı bulmak için son derece mutlu olduğumu buradan sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili yurtsevenler, Halkın Partisi'nin bir neferi olarak Bodrum'u halk için halkla birlikte yönetmek adına çıktığım bu yolda şundan emin olun ki Bodrum'a sadakat ile bağlı ve korumacı olacağım. Kentini seven, kentini koruyan, kenti için sorumlu, sorumluluk alan bir anlayışın hep birlikte inşa edeceğimize yürekten inanıyorum. Yani bir kentli kültürü yaratabilmek, yerel değerlerimizin öne çıkartılması, kültürel ve tarihi dokumuzun korunması, eşit yurttaşlık ilkesine bağlı, toplumumuzun her kesimine ulaşan, her kesimini kucaklayan, adaletli ve kaliteli bir hizmetle gerçekleşebilir. Yerel demokrasi özetinde aldığımız kararların bugün olduğu kadar geleceğimizi, geleceğimizi de etkileyeceği kanaatindeyim. Bu sebeple kararların alınması ve uygulamasında Bodrum'un halkının görüşlerini almaktan ve gerektiğinde yetkilerini paylaşmaktan mutluluk duyacağım. Bu konuda halk iradesini temsil eden mahalle meclislerinin kararlarına sonuna kadar saygılı olacağıma söz veriyorum.
Ölüm yok ki duana uyar.
Kıymetli dostlar, her şeyi ben bilirim diyen ya da hiçbir konuda inisiyatifi olmayan yöneticilerle kaybedecek zamanımızın kalmadığına inanan bir Bodrumlu olarak yetkin bir ekiple yola çıkmış olmanın ve bugüne kadar güçlüden değil, halktan, haklının, haklıdan yana kararlı bir tavır koyabilmiş olmanın özgüveniyle bu yolda sevdası Bodrum olanlarla yürüyecek çok yolumuz var. Hadi o zaman gelin hep birlikte bu yola baş koyalım. Var mısınız? Öyleyse hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan çözüm üreten, yetkilerini halkıyla paylaşan, gerçek anlamıyla şeffaf ve hesap verebilir, sahillerini halka açan, kıyılarını ranta kurban etmeyen, koruyan, kollayan, beşli çetelere boyun eğmeyen bir belediyecilik neden mümkün olmasın? Mümkündür, mümkün olacaktır. Sevgili Bodrumlular, maalesef ne kadar büyük bir metropole dönüşmüş olsa da bu benzersiz mavi gözlü, beyaz dokulu kentimizde mutluyuz. Ve bu mutluluğun sonsuza kadar sürmesi ondan aldığımızdan daha fazlasını ona vermekle mümkündür. Bodrum Belediye Başkan adaylığımı onurla, gururla, sevinçle, gururla bir kez daha ifade ediyorum. Bodrum'dan aldığımızın, aldığımızdan çok daha fazlasını Bodrum'a geri kazandırmak, ona sadakatle bağlı olmak, onu küresel sermayenin, kökren rantçı iktidarın işbirliklerinden korumak, miras yedi değil, miras bırakan olmak için her şey Bodrum'la güzel, her şey Bodrum'la güzel, her şey sizinle güzel.
Bodrum'la güzel, Köroğlu'nun emeğiyle, yenilikçi düşlerin peşinde koşmak ile. Her şey Bodrum'la güzel, bu kültür doğa ile, içindeki bu heves, özündeki mertlik ile. Beklenmedik bir anda zorluklar gelip Her şey Bodrum'la güzel, coşkuyla çalışmak ile, atamızın izinde heyecanla koşmak ile.
Evet, Bodrum Gündem takipçileri Emre Köroğlu şu an tebrikleri kabul ediyor.
Her şey Bodrum'la güzel, mavisi yeşiliyle, içindeki medeniyet, özündeki kültür ile. Beklenmedik bir anda zorluklar gelip çatsa, Köroğlu'nun yüreği, emeği yeter Bodrum'a. Beklenmedik bir anda zorluklar gelip çatsa, seninle paylaşacağız Bodrum yeter Köroğlu'na.
Evet, şu an tebrikleri kabul ediyor Emre Köroğlu. Açıklamasında oldukça heyecanlıydı. Ara ara dili sürçtü. Pek çok aday adayında olduğu gibi. Çünkü kolay bir yere aday olmuyor. Böyle bir gerçek var. Bodrum'u yönetmeye aday oluyor. Sabit nüfusu yarım milyonu bulmak üzere olan bir Bodrum'u yönetmeye talip Emre Köroğlu. Kronikleşmiş pek çok sorunuyla iç içe yaşadığımız bir Bodrum'u yönetmeye talip. Projelerim var dedi. Projelerimi de ayrıca açıklayacağım dedi. Bugünkü basın açıklamasına katılanlar ya da katılamayanlarla ilgili de aslında çok konuşulacak şey birikti, onu söyleyebilirim.
Evet, kutlamalar devam edecek ama ben aslında size şimdi birini tanıtacağım. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Emre Köroğlu'nun babası şu an görüntülerde olan. Mikrofon sizde, canlı yayındayız. Ne hissediyorsunuz?
Yani nasıl hissediyorsun diyor konuşmacı olarak.
Bu anda çok mutluyum. Güzel oğlumun, güzel beldenin belediye başkan adayı olduğundan dolayı gurur duyuyorum. C H P'lilere ve benim oğluma başarılar diliyor. Hepimize iyi günler dilerim. Sağlıklar, mutluluklar.
Evet, Emre Köroğlu'nun babasını duydunuz. Hala kutlamaları tebrik ediyor. Aslında kardeşi de buradaydı. Onu da görebilirsek aileden, evet. Şu an gördüm, yanına doğru gidiyor. Evet. Mikrofon sizde, canlı yayındayız. Abiniz Cumhuriyet Talip.
Evet, böylesi güzel bir günde e, herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, her şey Bodrum'da güzel. Biraz heyecanlıyım. Heyecanımı maruz diyorum. E, herkes için, bütün belediye başkanları, aday adayları için hayırlısı olması niyeti, niyetimiz ve öyle umut ediyoruz. Her şey güzel Bodrum için, her şey Bodrum'da güzel. Teşekkür ederim.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, yayınımızı sona erdiriyoruz. Bir başka başkan adayı adayı açıklamasında yine sizlerle beraber olacağız. Hangi başkan adayının e, burada hangi tarihte basın açıklaması yapacağını bodrum gündem nokta com'da biz yayınladık. Takip edebilirsiniz. Ona göre desteklediğiniz ya da merak ettiğiniz aday adayının basın açıklamasında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasının önünde kurulan kürsüyü dinlemeye gelebilirsiniz. Sevgiyle kalın, esen kalın.